Değerler Eğitimi Öyküleri. Çalışkan Mert. O gün Mert için pek de iyi geçmedi. Çünkü matematik dersinde öğretmeninin sorduğu soruları bir türlü doğru cevaplayamadı. O çok sevdiği teneffüs zili bile onu mutlu edemiyordu. Arkadaşları bahçeye çıkmak için onu çağırdığında yerinden kalkmak bile istemedi. Sonunda eve dönüş saati geldi. Annesi kapıyı açtığında Mert'in biraz üzgün olduğunu fark etti. Mert ellerini yıkayıp üstünü değiştirdi. Annesi onu yemeğe çağırdı. Mert,
Canım istemiyor. Yemek yemeyeceğim.
dedi. Annesi, yemek yemezsek büyüyemeyiz, değil mi? Hem oyun oynamak için de enerjimiz olmaz, deyip gülümsedi. Mert ise,
Oyun oynamak istemiyorum zaten. Hiçbir şey yapmak istemiyorum.
diye cevap verdi. Annesi, Mert'e canını sıkan şeyin ne olduğunu sordu. Mert, matematik dersinde işlemleri yanlış yaptığını söyledi. Annesi ise çalışırsa halledemeyeceği hiçbir şey olmadığını anlattı. Bir de ona öğretmenini derste iyi dinleyip dinlemediğini sordu. Aslında o gün Mert dersin başında arkadaşı Kemal'le biraz kıkırdamıştı. Dikkati dağılınca da öğretmenin anlattıklarını kaçırmıştı. Annesi ona teneffüslerde istediği gibi oynayıp gülebileceğini söyledi. Ancak derslerde başka bir şeyle ilgilenmeden sadece öğretmenini dinlemesi gerektiğini hatırlattı. Ardından Mert'i kucağına aldı. Bir yandan da biz çalışkan çocuklarız. Önce enerji depolarız, sonra da derslerimize çalışırız diye tekerleme söylüyordu. Yemekten sonra Mert defterini kitabını açtı. Annesi ona birkaç tane örnek işlem yaptı. Mert soruları anlamaya başlamıştı. Belki de en başta öğretmenini dikkatlice dinleseydi bunların hiçbiri olmayacaktı. Bir süre sonra hiç yardım almadan işlemleri yapabiliyordu. Ödevlerini tamamladı. Biraz çalışınca dersler ne kadar da kolaydı. Ertesi gün Mert neşeyle okulun yolunu tuttu. Derslerde öğretmenini pür dikkat dinliyordu. Kemal bazen onun dikkatini dağıtsa da o, dersi dinlemeye devam ediyordu. İşlemleri doğru yapabildiği için de çok mutluydu. Demek ki pes etmeden çalışınca başarılmayacak hiçbir şey yoktu. Ancak bir ara Kemal'in işlemleri doğru yapamadığını fark etti. Teneffüste tıpkı annesinin ona anlattığı gibi o da arkadaşına işlemleri anlattı. Sonraki derste Kemal de öğretmeni güzelce dinlemeye başladı. Anlamadığı yerleri de çekinmeden öğretmenine soruyordu. Mert arkadaşına yardımcı olduğu için mutluydu.
Onun sayesinde Kemal de derslerde öğretmeni dikkatlice dinlemesi gerektiğini anlamıştı. İkisi de teneffüslerde yeniden neşeyle oynayıp zıplayabilirdi.